Sokak hayvanlarının daha uzun, daha sağlıklı yaşamaları için kısırlaştırma gerçekten çok önemli.
Bugün bizden üç kedi aldınız. Daha önceki kedilerimi de Beşiktaş Belediyesi kısırlaştırdı. Geliyorlar, kedileri alıyorlar, kısırlaştırıp tekrar yerine bırakıyorlar. Her zaman yardımcı oluyorlar.
Kısırlaştırılmayan hayvanların çocukları hastalanıp ölüyorlar.
Kısırlaştırma erkeklerde testis tümörü, prostat kanseri gibi hastalıkların önüne geçerken dişilerde rahim iltihabı, rahim kanseri, rahim ağzı kanseri, meme tümörleri gibi birçok hastalığın da önüne geçmektedir.